Arkadaşlar herkese merhaba. Hoş geldiniz. Bugün size e, herkes uyurken bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu arada evimiz bayağı bir değişti arkadaşlar. Böyle bayağı bir değişti. Yeni gelen yaz paketi geldiği için evimizi bayağı bir değiştirdik arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Neyse önemli olan şimdi bu değil arkadaşlar. Size çok büyük bir duyuru yapacağım şimdi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, bizim iki tane çocuğumuz var. Jenny ve Jace. Ama arkadaşlar e, çocuklarımızdan bir tane daha oluyor arkadaşlar. Ve bu çok güzel bir şey arkadaşlar. E, ve bu çok ama çok güzel bir şey arkadaşlar. Ve bunlar Yusuf'un, Jace'in ve arkadaşlar Yusuf'un, Jace'in ve e, Yusuf'un, Jace'in ve Jenny'nin haberi yok arkadaşlar. Onlardan tamamen habersiz. Bir tane çocuğumuz olacak. Erkek arkadaşlar. E, Yusuf'un bile haberi yok. Çünkü onlara bir sürpriz yapmak istedim. Bu arada geçen gün bizim düğünümüz vardı. Oradaki eşyalarımızı bu şekilde buraya koymak istedik. Neyse. Ee, böyle arkadaşlar duyurumuz buydu. Şimdi e, ben yatıyorum arkadaşlar. Sabah konuşuruz. E, videoyu geri başlarım konuşuruz ne? Burada bir tane gözlük takalım. Şunu gözlüğümüzü de koyalım arkadaşlar. Şimdi e, ben yatıyorum çocuğum. Ya, ya kabus gördüm. Çok korkuyorum ya. Anne, baba. Jace, hadi kalkın. Kabus gördüm. Kalkın kalkın.
Oldu.
Baba kabus gördüm. Çok korktum. <laughs> Çok korktum.
Korkma kızım. Ben sana.
Kızım ne oldu? Anne. <laughs> Ay, anne sen hamile misin?
Hayatım.
Anne. Baba bana bir şeyler oluyor. Ay baba bana bir şeyler oluyor. Ay ay bana bir şeyler oluyor ya baba. Ay bana bir şeyler oldu. Anne. İnanamıyoruz. Hamileyim hem de erkek. Ne? Ne? Ne?
Hangi erkek?
Erkek. Aa ben kız istiyordum. Hmm. Neyse. Olsun erkek de olur ya. Erkek de olur anne. Kızım şimdi hastaneye gideceğiz. Hadi kardeşini uyandıralım. Jace. Jace.
Efendim annem. Ne? Sen hamile misin?
Evet oğlum hamileyim. Şimdi kontrol etmeye gideceğiz. Hem de erkek. Hadi üstlerimizi giyelim.
Hayatım çocukları ben gelirim.
Tamam hayatım.
Hadi tatlışlarım gidelim. Gelin bakalım. Gelin minnoşlarım. Bakın arkadaşlar bu boş oda e, yeni doğacak çocuğumuzun odası olacak. Değil mi Yusuf aşkım?
Hı hı.
Bakın arkadaşlar böyle bir oda. Neyse hadi hastaneye gidelim artık değil mi? Evet anne ya.
Evet.
Evet aşkım geldik.
Evet.
Çocuklar siz buradan bir şey istiyor musunuz?
Ben istiyorum.
Ne istiyorsun oğluş? Durun ikinize de meyve suyu alalım. Hadi meyve suyu alalım. Ay kardeşim al bakalım. Paylaşmak güzel tabii.
Yam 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 yam. Ne dedim?
Baba sen ne yapıyorsun? Heh.
Göbek atıyorum.
Neyse. Ay Yusuf ben çok kötü oldum ya.
Hemen doktora gidelim.
Yusuf ben çok kötü oldum.
Hayatım.
Hemen doktora gidelim.